Malazgirt Meydan Muharebesi yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Anadolu'yu Türk yurdu yapmak isteyen Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında gerçekleşen bir muharebedir. Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Sultan Alparslan'ın kesin zaferiyle sonuçlanan bu muharebe neticesinde Anadolu'nun kapıları yeni bir vatan arayan Türklere ardına kadar açılmıştır. Şimdi biraz gerilere gidip savaş öncesine bir göz atalım. Kızıl Elma ülküsüyle Orta Asya'dan çıkıp Anadolu'ya gelen Türk boyları bin altmışlı yıllarda bugünkü Ermenistan toprakları üzerinden Anadolu'ya doğru büyük bir göç başlatmıştı. Anadolu'yu kaybetmek istemeyen Romen Diyojen on üç Mart bin yetmiş bir tarihinde Konstantinopolis'ten, yani bugünkü İstanbul'dan ayrılmış, Anadolu'dan eli silah tutan tüm erkekleri ordusuna dahil ederek ordusu ile Malazgirt'e gelmiştir. Tarihin gördüğü en büyük ordulardan biri olan Diyojen'in ordusunda yaklaşık iki yüz bin asker vardı. Bizans ordusu düzenli Rum ve Ermeni birlikleri dışında ücretli Slav, Got, Alman, Frank, Gürcü, Peçenek ve Kıpçak askerlerinden oluşuyordu. Tüm Bizans ordusunu yok ederse Anadolu'da direnecek hiç kimse kalmayacağını fark eden Sultan Alparslan düşmanı Malazgirt Ovası'nda bekledi ve yirmi altı Ağustos Cuma sabahı çadırından çıktığında düşman ordusunun Malazgirt ile Ahlat arasındaki Malazgirt Ovası'na vardığını gördü. Her zamanki Turan taktiğiyle elli bin kişilik ordusuna yanıltıcı bir çekilme buyruğu veren Sultan Alparslan geri çekilmeye başladı. Türk ordusu arka saflarda bir hilal biçimde yayılıyor ve avını bekleyen bir kurt gibi saldırı zamanını bekliyordu. iki yüz bin kişilik muazzam ordusu karşısında elli bin kişilik Türk ordusunun kaçtığını düşünen Romen Diyojen, Bozkurt taktiğine kanan ilk komutan değildi elbette. Kaçan Türkleri yakalamak için ordusuna saldırı emrini veren Diyojen, dört bir taraftan kuşatıldığını anladığında her şey için artık çok geçti. Paniğe kapılan Bizans ordusundan kurtulan neredeyse hiç kimse olmadı. Tam bir bozgun havasına giren Bizans ordusu yok edilirken mağrur komutanı Diyojen ise kaçarken yaralı olarak ele geçirildi. Dünya tarihi için bir dönüm noktası olan Malazgirt Savaşı, Sultan Alparslan'ın mağlup İmparator Roman Diyojen ile anlaşma yapmasıyla sona erdi. Fidye karşılığı serbest bırakılan Diyojen, yeni Bizans İmparatoru yedinci Mihail tarafından kör edilerek hapse atıldı. Romen Diyojen'in imzaladığı anlaşmanın yedinci Mihail tarafından geçersiz kabul edildiğinin haberini alan Sultan Alparslan, muzaffer ordusuna ve Türk beylerine Anadolu'nun fethi emrini verdi. Bu emir doğrultusunda Oğuz'un yirmi dört boyundan oluşan Türkler Anadolu'yu fethe başladı. Karşılarında eli silah tutan kimse olmaması işlerini kolaylaştırmıştı. Bu savaş Bizans devletinin çok büyük bir güç ve toprak kaybına neden oldu. Bütün Türklerin önce Konstantin'e ardından Roma'ya akınlar başlatacağını gören Papa, önlem olarak Haçlı seferlerini başlattı. Malazgirt Savaşı, Türklere Anadolu'nun kapılarını açan muhteşem bir zafer ve tarihin dönüm noktası olarak kayıtlara geçti.